Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yepyeni bir PUBG videosu ile hepinize merhabalar. Benim ilk videom olacak. O yüzden sesim kötü gelebilir. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, buraya atlamayı düşünüyorum çünkü burası çok güzel bir yer. Etkinlik alanı, aynı zamanda videoda olduğum için de böyle yerlere atlamak zorundayım ki leşim artsın. Buradan arkadaşlar 12-13 leşte çıkabilirsek çok güzel olur. Çıkamazsak da canımız sağ olur. Müzik sesini açarım ben. Bu videoyu arkadaşlar benim ikinci çekişim. Birinci çekişimde çok insanlar mesaj attığı için çok bölmek zorunda kaldım. O yüzden sesim biraz kötü geliyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Oraya kadar yetişemeyeceğiz arkadaşlar. Belli oldu. Ben bir tane şuradaki aracı alıp silah alıp hemen oraya doğru yol alacağız. Bakın herkes buraya iniyor. İlk başta silahlarını indi. Bu oyunun kuralı budur arkadaşlar. Aslında burada şu an etkinlik alanı kadar dolu bile olabilir. Hemencik bir silah bulup başlamamız lazım adamları öldürmeye, yoksa çok bizi yerler. Öyle söyleyeyim. Kaykay buluyorum. Kaykay ne yapacağım ben? Evet arkadaşlar, oradan birisini kestirdim. Oraya gideceğim. Orada adamı kesmem lazım geçerken. Bana sıkabilirler, sıksınlar. Hiç önemli değil. İstedikleri kadar. İstedikleri kadar değil. Göreceğiz. Tamam. Çok iyi. Aa. Ver şu leşini. Ver. Ver artık silahı. Bana sıkmaya çalışıyorlar. Şunu bana vermem lazım. Bir. Arkadan yiyoruz ama yapacak hiçbir şeyim yok. Nerede ya bu arkadan vuran bizi? Benim arkadaşlar hemen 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 canımı yenilemem lazım. Gelme gelme gelme. Geliyor. Gel.
Vurduk. Şunun mermisini doldur. Arkadaşlar burada beşleştiysek etkinlik alanında ne yapacağız? Oba, bedava flash. Oba. İşte burası böyle halledilir. İşte burası böyle halledilir. Neyse biz etkinlik alanına gidelim. Aha. Aha. 249 kullanmayacağım. Gerek yok. Mermim gitmesin diye yapıyorum. Yani aşağılamak için değil. Yanlış anlamayın. Buradan hemen etkinlik alanına doğru gidiyorum. Çünkü etkinlik alanı şu an dolu. Bizim takımdakiler kimseyi öldürmediler çünkü.